Merhaba arkadaşlar, Draven'a hoş geldiniz. Draven. Draven. Hatta videonun ismini LOL değil Draven yapacağım amına. Buraya yaklaşamıyorum bir saniye. Aha!
Ne haber? Bilmem artık.
Tam o anda yine ping çıktı. Neden böyle oluyor oğlum ya? Hani adama yaklaşınca çıkıyor.
Anam. Şimdi çıkarmıyor bizi tabii.
Benim canım az ama bakalım ölür müyüz? Bu arada umarım sesi alıyordur şu an ya. Ya da almasa da götüne koyayım. Dal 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 dal. Tüh. Aslan senin o Q'dan bir tane olsaydı manyak olurdu.
Var ya. Baksana.
Aa öldü. Tüh alamadık. Aslında support A D C bir şey yapsak ya Urf'ta manyak olur.
Tamam, ben bundan sonra full support oynarım.
Yok.
Benim için sıkıntı yok, oynarım. Seviyorum çünkü Urf'ta support.
Yok support oyna diye demedim. Ya support A D C falan güzel oluyor.
Yok, support eğlenceli oluyor yani, ben oynuyorum. Bu kule bana nasıl vurdu ya?
Ah ah bir tane daha vursam ölecek ya. Ama güzel gidiyor, güzel gidiyor, dur. Aa ping'e bak. Basıyorum içine girmiyor ya. Ne sinir bozucu. Amına koyayım internet. Aa hasar yemiyor adam.
Al.
Skill'i bastı hasar yemedi ya. Oğlum o yanındakileri falan da mı koruyor?
Evet.
Ayda. Çok sıkıntı.
Bilseydim para sat almazdım ya.
Ah.
Ananı satayım.
<laughs> Ya. Anne malca öldüm. Dur botu bitirelim bari de saldırırız da. Ay Bahattin Draven oynuyordu bir ara.
Boş. Adamın ağzı be. Oğlum bu adamın E'si çok hızlı gidiyor. E Q'su.
Ya işte çok seri basıyor. Bize tuşu kıracağız şu an.
Abi eski,
Basa basa.
eskiden öyle değildi. En atacak diyor. Anlam o kadar değil, o kadar değil.
<laughs> Ya o, oğlum kaç saniye o stun be? Baksana altı saniye stun yemişim. Neyi altı saniye stun atmış oğlum?
E diyorum ya, çok hızlı geliyor.
Aa. O altı saniye büyük ihtimal şey işte. Bir Q attı sonra üstüne bir daha Q attı.
Ama ölmem zaten kaç saniye sürüyor.
Bir kere yedim bir Q'yu ölüyorsun her şekil.
Boş.
Ay au.
Çok düz yürüyorum.
Çok salakça attım. Niye öyle oldu ya?
Eh sokacağım Morgana'sına ya.
Ah. Ya ulti attım boşa gitti. Nasıl salak bir karakter bu ya? Bir dakika kule altı dalacağım şimdi onlara. İlk Morgana'ya dalayım da. Adam gitmiş ki.
Morgana. Yo burada.
Orospu çocuğu seni gel. <laughs> O skin'i açması olmaz. Bilerek kule altından çıkmadım alırım diye. Tam bundan sonra ona dikkat edeceğim bari. Atlıyorum oraya bir yere. Ha, en yakın gelebildiğim yukarısı.
Ya böyle bir karakter olamaz ya.
Hadi Morgana. Hadi oğlum.
Çok düz yürüyorum orada.
Hadi. Aha Zonya bastı. Ah oyun aşağı attı. Biliyor musun?
Emre şu- Emre kalan. Ve Emre LoL'de değil. Oğlum bak ben A- ya niye bunlar böyle yapıyor ya?
Wow.
Abi böyle şeylere aşırı sinir oluyorum ya. Şimdi Emre'nin ana, bir dakika bir anasına sövmek var bunun, bekle.
Benim kalkanım. Geldiler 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 geldim. Ömer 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 Ömer.
Aga bekle dur. Tamam tamam sıkıntı yok. Zonya'sı da hemen anında geliyor. Dur sesleri duymuyor musun diyeceğim. Ne ses diyecek? Gen odadan diyeceğim bak şimdi. Ha. Tıt tıt. Burada ne var? Bir şey yok. Devam. Nasus nasıl bir şey bu arada? Aslan yerse bir şey yapamıyor.
Nasıl satayım ya?
Ha, süper, bir de hareket edemiyoruz. Ha, bir de adam sövüyor çok.
Ne? Ne? Nasıl flash'ım yok benim? Oradan beş v bir at. Ananın.
Ayağım çürük gibi acıyor ya.
Ağrı. Ağrı dağın eteğinde.
Ana Ömer geçen gün ne oldu?
Ne oldu?
Bak, bak şimdi halama gittim. Ama dönerken de yemeğe bir şey almayayım. Çiğ köfteciye girdim.
Evet.
İçeri girdim. Böyle al çiğ köfteyi söyledim. Tamam mı? Böyle gözüm karardı. Ama görmen lazım.
Ha.
Öleceğim sanki.
O bende bir kere oldu. Ben de yere attım. Böyle ayağa kalktım, böyle başım yanmaya başladı. Gözlerim karardı.
Gö- Gözüm karardı bildiğin.
Böyle kafama kan gitti sanki.
Aa, ilk kez bir şey
Garip bir şeydi. Bana da oldu o ya.
görmen lazım.
Böyle, sa- böyle bayılacak gibi hissettim kendimi ama bayılmadım. Daha önce hiç bayılmadım gerçi ben.
Aa geliyor. Bırakasına korudum böyle.
Ultim kimseye mi değmemiş ya? İşe bak. Şu kuleyi alalım şuradan.
Ben sola gidiyorum tutmaya.
İçimde öldü. İçimde ölmesi hiç ölmeyecek. Piçe bak.
Ya bu adam ne kadar bu kadar çok vuruyor ya.
Aa şey alalım lan, fırtına biçen. Dur bakalım.
Bırakası ne vuruyor lan öyle. Benim şu oyunu Allah için.
Sıçra atsın, süper.
Devam devam devam. Tamam vur kuleye vur kuleye. Ben sana kalkan basıyorum. <laughs>
O kadar tanklayacağım kuleyi ama.
Çık çık çık.
Oh. Çok iyi vurdum. <sighs>
Heh, korumaya gittik biz öldük.
Bu kim lan? Aa, içime girdi. Ha, o kadar değil.
Aslında o ejderleri alırsak benim ultim, ultim beş saniye falan olacak.
Ya bir kill alıp öldük. Koruyucu melek alsam aslında güzel olabilir mi? Ama adamlar zaten tek atıyor. Yok, koruyucu meleği boş ver, devam.
Penta almam ki ben bu arada.
Bu kadar basit mi ölmek ya? Atlıyoruz ölüyoruz.
Çalıyor.
Ha, botta çok minyon varmış.
Aa, şşş. Onun Oğuz'u. Allah.
Üf, abi Yasuo beni kesiyor. Ne yapmam lazım ki ya? Tek başıma kaldım.
Yok artık.
Hadi be koruyucu melek alalım bari bitmesin oyun. Tamam.
Ejder ejder.
Lan bize de bas. Yasuo geldi yana bak.
Ya herife bakar mısın? Adam sadece bana oynadı. Vurun şunu.
<laughs> Mal gibi yürüdüm ya.
Allah cezanı versin.
Ah.
Oğlum beni bırakmadılar adamlar.
Ya ben niye öldüm ki zaten? Bir şey, hiçbir şey san yemedik. Twitch ne yapıyor ya? on yedi kilo var. Oo. Jinx. Bu arada bir dakika. Jinx'e de bir on bir olmazsın Urf'ta.
Oluyormuş demek.
Aa, ne bileyim bir şekilde alırsın kill yani.
Oha.
Twitch'in hasarı var galiba. Var var. Şimdi koruyucu melekle öldüm ben, ne yapayım, satayım bunu. Boşa gitti ananın.
Adamı yazdı bak.
<laughs> Şu an ne oldu? İyice gitti. Süper. Oğlum geri gel, geri gel.
Gitme.
Oyun gitti ki. Ya
Lan seni koruyayım dedim.
o bir pingten ölüyoruz, bir mal mal ölüyoruz.
Koruyamadım.
Bak adamın yanına gidene kadar hiçbir şey yoktu. Adamı tam böyle vurdum, ping çıktı, dondu kaldı.
Ne yavaş.
Yasuo galiba var arkada.
Burada.
Koş koş koş. Bunu açalım şöyle hazır.
Bana gel, bana gel, bana gel. Benden kaçma oğlum.
Ne bileyim farkında değilim ki.
Yardım, yardım, yardım.
Çok işlerinde kaldım ya.